Ön satışta olan Trump altcoin kafayı yedi. Neden? Twitter hesabında yapmış olduğu paylaşımda ön satışa katılanların listeleme sonrasında cüzdanlarına yedi yüz elli dolarlık değerinde N F T dağıtım yapılacak diyor. iki bin yirmi beş yılı Trump Coin yılı olacağını burada yine belirtmişler. Listelenmiş olan Official Trump Coin'den bahsetmiyorum. Şuradaki coin'den bahsediyorum. Bakın Trump Coin Mining nokta net Twitter hesaplarını şöyle bir kontrol edeceğiniz zaman yedi bin X yapacağını burada belirtmişler. Daha sonrasında Trump Coin'in listeleme yapacağını, bu arada ne zaman listeleme yapacakmış hemen gösterelim. kırk altı gün sonra listeleme geliyor. bir B N B ile yirmi iki bin dokuz yüz elli adet Trump Coin alabiliyorsunuz. Minimum sıfır nokta bir, maksimum yirmi B N B'lik almanıza izin veriyor. Trump Coin'in gücünü bilen bilir. Official Trump Coin bir buçuk dolardan listeleme yapıp yirmi yedi dolara kadar çıktıktan sonra keşfedildi. Sonrasında yetmiş yedi dolara kadar yükseldi. Yani bir buçuk dolardan alan da kar etti. yirmi yedi dolardan alan da kar etti. yetmiş yedi dolara kadar yükseldiği zaman tekrar yirmi beş yirmi altı dolara kadar geriledi. İşte o fırsatı kaçıranlar bu fırsatı iyi değerlendirmesi adına Trump Coin'in araştırmasını bulup sizlere ön satıştaki Trump Coin'i gösteriyorum. Hatta hocam Trump Coin'in ön satıştaki olan projesini araştırır mısınız dediniz. Ben de sizlerin yorumların doğrultusunda Trump altcoin alınır mı? İyice bir araştırdıktan sonra evet alınır. Neden? Çünkü arkasında Trump bağlantısı olduğu biliniyor. Peki Trump Coin nasıl alınır? Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Şuradaki ön satış adresini kopyalıyorsunuz. MetaMask cüzdanınıza geldiniz. B N B Smart Chain ağında olacaksınız. Dikkat edin. Gönder butonuna basıyoruz. Şuraya adresi yapıştırdık. Mesela bir B N B ya da sıfır nokta bir B N B'lik mi almak istiyorsunuz? Tabii ki de bende yeterli B N B yok. Devam et butonuna basarak ön satışa katılabilirsiniz. Eğer bilgisayardan alıyorsanız şuradaki Add MetaMask butonuna bastığınız zaman tokeniniz burada eklenecek. Cep telefonundan alıyorsanız eğer şuradaki kontrat adresini kopyalamanız gerekiyor. Bu adresi MetaMask cüzdanımızdan tokeni içe aktaracağız. MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Şuradan üç noktaya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Token zaten eklediğim için bir daha eklememe izin vermiyor. Sonraki butonuna basarak Trump Coin'i cüzdanınıza ekleyebilirsiniz. Bomba videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. kırk altı gün var. Bugünü iyi değerlendirin.